Rüzgarı bitirme doğası.
Ne?
Genele.
Hı hı. Aa! <laughs> Allah Allah ya. <laughs> İşte.
Mesela seri dediğin ne kadar seri? Millet sürekli yüz falan yapıyordu. Ben hala yüz yapamadığım için üzülüyordum. Gitmiş gibi yapacağım. Beynim gittiğini düşün. Evet.
Hadi.
Ee, <laughs> tamam.
<laughs> Boşuna mı geldik buraya?
Kalk gidiyoruz. Tamam. Bir, iki. Şalım düzgün dur. Şalım düzgün dur. Of.
Aa! Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ben başladım.
<laughs>
Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün Sena ile yeni bir video daha çekiyoruz.
Geldik <laughs> ellerime bak.
Çok zorlanacağız.
Tamam hadi. bir, iki, üç.
Başlıyoruz, tamam. Hepinize merhaba arkadaşlar. Düşündük ki son ay yaptıklarımızdan bahsettiğimiz video çekelim sizin için. Son ayda yani mesela otuz iki otuzlar kaldığında netlerimiz ne durumdaydı? T Y T'de ben şey hatırlıyorum. Millet sürekli yüz falan yapıyordu. Ben hala yüz yapamadığım için üzülüyordum. yüz üstüne sabitleyemediğim için. Böyle doksan beşlerde falan geliyordu. Arada yüz geliyordu. A Y T'de de işte ellilerde falan geliyordu. O şekilde hatırlıyorum.
Benim de T Y T bu arada ara ara yüzde çıktığım oluyordu benim ama yani kaliteli denemelerde doksan üstüydü. Yani yüz üstü değildi çok. Sabitleme dönemi bu aydan sonra. Seri denemeler aynen her gün T Y T denemesi oldukça matematik netlerim de aynı şekilde bu arada.
Ee, son şeylerde.
Matematik netlerim artınca zaten benim diğer derslerim iyi olduğu için matematik artınca T Y T genel netim de arttı aynen.
Otomatik arttı. A Y T peki?
A Y T'de de ben tam şu an hatırlamıyorum ama ben genelde A Y T genel denemesi çözmeye son ay başladım. O yüzden net hı hı.
Genele. Oha.
Branş çözüyordum çoğunlukla. <clears throat> Çok gerekli duymuyordum bu arada çünkü edebiyat, sosyal yani çok da şey yoktu. Ee, son ay başladım dershanenin denemeleriyle.
Mantıklı.
Böyle bir elli beş altmış civarı falandır büyük ihtimal. altmış üstü yaptığım da oluyordu ama böyle sabit bir değer veremiyorum. Şu an altmış üstü diyebilirim ama. Yani yetmiş üstü çok böyle kolay deneme olacak. Ben de kafamda olacağım.
O, o zaman.
Aynen.
Kafamda olacağım.
Aynen.
O zaman oluyormuş. Esme esme. Tamam peki. Son ayda böyle çok beğendiğim branş denemesi mesela çok çözmüşsün ya. Neler var mesela onları düşünelim.
<clears throat> Şimdi ben üç dört beş hiç çözmedim.
üç dört beş. Bilgi sarmal. Hiç deneme çözmedin üç beşler. Ne çözdün?
dört beşin ne branşını çözdüm ne genelini çözdüm bak.
Bilgi sarmal çözmüşsündür. O güzeldi.
Bilgisayar çözdüm. Bilgisayar matematikte de çözdüm A Y T.
üçte.
Ee, şeyde de çözdüm. S O S bir T'de de çözdüm ama T Y T'de çok branş değil de genel daha çok çözüyordum.
T T'de de çözdün.
Aynen. Toprak vardı benim.
Aa, benim ilk çözdüm.
Toprak vardı. Toprak tam ortalama bir yayın bu arada.
O da iyiydi. Evet. Tam başlangıç yayın böyle.
Aynen.
Başka ne çözdün?
Ben matematikte branş ne çözdüm biliyor musun?
Hı.
Sadece bilgi sarmal. Genelde ben genel denemelerdeki e, şeyleri çözüyordum. A Y T matematik için.
Sorularını.
Aynen.
Peki son ay iyi ki yaptığımız dediğimiz şeyler.
Seri deneme. <laughs> Benim max iyi kim bu?
Sürekli.
Benim max iyi kim bu olur bu arada.
Sürekli. Bu kadar. Ama mesela seri dediğin ne kadar seri?
Her gün.
Her gün T T A Y T genel mi atıyordun?
Hayır. Her gün T Y T genel atıyordum. Atıyordum. Bu ilk de ben hiç kullanmadım böyle bir terim bu arada. <laughs> Atıyordum.
Atıyordum.
T Y T fix'ti diye hatırlıyorum yani. Çünkü artık bir süre sonra şey oluyorsun, hani tamam bu kadar süre boyunca oturacağım masaya, o T Y T denemesini bitireceğim, onu kenara çekeceğim. Diğer işte A Y T konu eksiklerime bakacağım ya da işte deneme analizi yapacağım falan diye. Ama o T Y T fix'ti genel olarak. Zaten o yüzden de T Y T'de yüz on dört yaptım yani.
İşte demek ki işe yarıyor. A Y T'de? Evet.
O yine her gün değildi. İşte branş her gündü. İşte bak, bak mesela şu an hatırladım.
Hı.
T Y T bir tane çözüyorum.
Genel.
Aynen. Bir tane A Y T branş.
Tamam.
Bir tane edebiyat branş ya da işte direkt sos bir branş. A Y T edebiyat çözdüğüm zaman diğer sosyal derslerini veren ayrı branş çözüyordum. Ama her gün mutlaka edebiyatla sos bir ile alakalı bir şey çözüyordum branş. Zaten kısa sürüyordu. Bir ay kala öyle çok harıl harıl saatlerce çalıştığım bir zaman değil. Çünkü zaten konu eksiklerim bitmiş. Yapacağım şey nedir? Deneme çözmektir. Branş denemesi çözmektir. Analizini yapmaktır. Çıkan yanlışlarıma göre konu eksiklerime bakmaktır. Çok da konu eksiğim olmadığı için aynen.
İşte bu rahatlık.
O, o rahatlık var. Mesela hatırlıyorum dershanede işte gidiyorduk dershaneye böyle öğlen, öğleden sonra bir iki gibi falan işlerim bitmiş oluyordu. Başka yapacak bir şeyim kalmıyordu. Eve gidiyordum falan.
Evde çalışıyorsun.
Aynen. Ya da işte dershanede kalıp yatıyordum falan.
<laughs> Yatıyordum.
Öyle.
Burayı kesiyoruz.
<laughs> Öyle.
<laughs> Peki pişmanlık olarak desek ne düşünürdük?
Yani eğer konu eksiğim çok olsaydı, pişmanlığım yok bu arada benim.
Genel yok.
Aynen. Konu eksiğim çok olsaydı daha fazla çalışmam gerekirdi. Konularını şimdiye kadar bitirememişse diyebilirim ki daha fazla hani saatlerce çalışmasını devam ettirmesi gerekiyor.
Evet, mecbur.
Ki zaten alışmıştır bu duruma. O yüzden onun için ekstra aynen azaltacağı bir şey yoktur sadece.
Koymaz.
Devam eder öyle konu eksiklerine yoğunlaşmaya. Daha var, bir ay var. Halledilir.
Ve yapılır, bence yapılabilir bir şeyler hala.
Yapılır.
Hani böyle aşırı geç kaldım, salayım artık durumu söz konusu değil.
Hı. Aynen.
Full branş yapıp ki benim mesela T Y T matematikte o fulllememi sağlayan şey branş denemelerdi. O yüzden son ay branş çözmek aşırı önemli.
Evet.
Ben de mesela her gün matematik branş T Y T'de her gün çözüyordum. Bilgi sarmal üç dört beş, acil hepsini çözmüştüm yani. O yüzden onlara bakabilirsiniz.
Bir de şimdi yayın olarak öneri genel olarak bu belli piyasa yayınları kaliteli gayet Ö S Y M'ye uygun sorular üretiyorlar.
Bir. Evet, öyle uzaydan falan yayın bulmaya çalışmayın yani.
Aynen. Önüne gelen yayın işte üç D acil. Ondan sonra üç dört beş.
Orijinal.
Orijinal, orijinal besttir.
Evet.
Orijinal. Her seferinde bunu söylüyorum. <laughs> Bu bilinen belli yayınları çözdüğün zaman aynen yeterli oluyor.
Çözseniz yeter. Öyle başka bir şey arayıp strese girmenize gerek yok yani.
Aynen.
Peki bu aylarda stres kontrolünüz nasıldı? Ben mesela pişmanlık olarak bunu söyleyebilirim.
Heh.
Aşırı sürekli ağlayasım geliyordu. Çok stre- şeydim böyle hani. Bir yıl, iki yıl uğraşıyorsun, bitecek. Çok duygu boşalmaları böyle oluyordu bende.
Hı.
Ama bu duygusunun tek olduğu hiçbir şey olmuyordu bunda.
<laughs> Ben evet bu arada ağlamıyordum.
<laughs> Ağladığımı falan hatırlamıyorum hiç.
Sınavdan önceki gece falan. Yani stres oluyor tabii ki de öyle bir ağlamalı bir şey olduğunu hatırlamıyorum.
İşte öyle vurmuyor.
İşte kızlarla oturuyorduk denemeden sonra kantinde falan. Normal sohbet muhabbet az kaldı falan deyip hani birbirimizi streslendiriyorduk ama oturup ağlam bilmiyorum herhalde ben konularımı falan bitirdiğim için ve netlerime güvendiğim için büyük ihtimal.
Bence direkt senin o soğukkanlılığın var genel her şeyde yani.
Doğru, doğru, evet.
Onu yönetebiliyor.
Ay, sınavdan önce de mesela öyle şey değilim, stresli falan.
Çok kasmıyordum.
Babam diyor aferin kızım diyor hiç stresli değilsin falan.
Maşallah diyelim de bu hepte de böyle olsun ya.
Vizelerimiz. Evet maşallah.
Bu hepte Allah kahretsin.
Bunu bu arada izlediğinizde lütfen bize küçük bir dua kısmı. Bu hepsi Sena da Burcu da geçsin deyin, tamam mı? Hepsinden. Çünkü bu hepten önce yüklemiş olacağım inşallah. Editleyebilirsem. <laughs> Kendimizin bir ay önceki versiyonuna ne söylemek isterdik?
Hangi bir ay önce?
Y K S'den bir, ön-, bir önceki Sena'ya ne demek isterdin?
Devam et. <laughs> Salma.
Devam et.
Net artışları falan cidden bir ayda oluyor. Son bir ayda oluyor yani.
Değil mi?
Aynen.
O yüzden ümitsizliğe düşmeyin yani. Hala artmadı ya da çok düşüyor falan.
Çünkü mantık olarak baktığın zaman da öyle. Sene boyunca çalışıyorsun. Her şeyin biriktiği bir dönem var. Ne olacak? Onlar en son kendini gösterecek yani.
Meyvesini alacaksın.
Aynen öyle. Öyle bir anda artış bek ben de bekliyordum bunu bu arada. Bir anda artış bekliyordum falan.
Evet, bu hemen konuyu hallettin. Artsın. E artmadı.
Ay, o olmuyor. Ki normal olan da o zaten. Süreç içindeyken çok fark etmiyorsun da. Ben o yüzden mesela pişmanlığım yok.
Güzel.
Kendime söyleyebileceğim ekstra şunu şunu yap diyebileceğim bir şey yok.
Yok.
Çünkü netlerim artıyordu. Onu gördükçe ben de rahatlıyordum.
Evet, yani kontrolü o şekilde sağlıyordum.
Aynen.
Mesela şey diyorlar işte hani olduğun yerden işte mutlu musun, hani pişman mısın vesaire kararlarından. Ben hiç değilim yani. Gerçekten her şey böyle hayırlısıyla olmuş ve iyi ki de olmuş.
Ben de pişman değilim.
O yüzden inşallah siz de öyle dersiniz.
Aynen öyle.
Bunlar da.
Bir de sen mesela şeysin.
Hı.
Boğaziçi istiyordun, çok çok istiyordun ve geldin ve mutlusun değil mi?
Evet.
Ben de Boğaziçi istiyordum. Ama öyle çok çok mu istiyordum?
Hayır.
Benim öyle genel olarak bir şeye kay.
Geçen ilkokul şeyine yazmıştın boz diye.
Ha, evet ama şey yani böyle sen mesela hedefini gerçekleştirmiş olmanın bir tatmini var sende mesela.
Ha, on, onu yaşayamıyor musun?
Bende yok o mesela. Şu an evet geldik e, ne oldu falan.
<laughs> E şimdi ne yapıyorsun?
<laughs> Yani evet, çok şükür çok mutluyum şu an, geziyorum, derste çalışıyorum falan filan.
Babam.
<laughs> Yani okulumdan memnunum tabii ki. Ama o tatmini yaşayamadım ben. Sıralamamdan kaynaklı da olabilir.
Nasıl yani?
Mesela şu, o sıralamayla şu an çok ay, aşırı egoist konuştum bu arada şu an.
Dur dur şey şey demek istiyorsun. Tamam, ben sana açıklayacağım. Bu kadar iyi bir sıralama yapmışken şu an yaşayacağın tatminat daha yüksek olmasını beklerdin. Ya da mesela sana o sıralamanın bir özelde mesela vereceği şeyler daha fazla olurdu ve belki daha hak e- yani bu sıralamaya değdi ya derdin.
Bak buna ek olarak bir de şimdi o sıralamayla ben çoğu yere girebiliyorum ya.
Evet.
E yani hani girebiliyorum ama yani girdim ne oldu anlamında. Hani şey olmadı, ucundan şunu zorladım falan olmadı, anladın mı?
Hmm.
Oo tamam yaptım şunu olmadı bende.
Hmm.
Anladın mı? Şu an konudan bağımsız oldu bu arada.
O zaman sen kendi şu an yaptığın şeyi küçümsüyorsun gözünde.
Evet.
Bu da yanlış bir şey. Kendi hak ettiğin o değeri tebriği vermediğin anlamına geliyor. Arkadaşlar biraz yorumlar yazar mısınız? iki yüz doksan sekizinci oldu ama ee, ne oldu falan.
Ama bu çok şey olacak. doksan sekiz alıp ağlayan kız gibi olacak. Buraya atmayalım bu arada. Linç yerim.
Burayı atacağız kesinlikle, aşağı yazıyorsunuz.
Ciddi linç yerim.
Sen salak mısın?
Hayır hayır buraya atmıyoruz.
O sıralama yapmak için neler yapanlar var.
Yok yok.
Aynı bana son videosunu yaptık. bin altmış beşe kötü mü diyorsun?
Ben de olsam ben de linçlerdim.
Yaptığın şeyin ne kadar iyi olduğunu farkına varamıyor. Bu egoistlik değil.
Evet, o farkına varamamak bu arada.
Evet, egoistlik falan değil işte bu. Ve hani bu o kadar güzel, iyi bir şey ki şu an ona hem maddi manevi anlamda da işte burslarla olsun maddi de. Maneviyat olarak işte kendine olan o değerini arttırmak olsun, güvenini arttırmak olsun, bence sıralama vesaire önemli.
Bak bunlar çok var. Mesela güvenim arttı kendime. İşte atıyorum sosyal çevre, okulun sunduğu sosyal çevre çok iyi falan.
Evet.
Okulun imkanları çok iyi, okulun eğitimi çok iyi. Ben bu İngilizce eğitimini mesela nerede alabilirdim yani?
Ama nereden biliyorsun?
Ama o tatmini hala hissetmiyorum ki bence benim kendi karakterimden kaynaklı bir şey bu. Hiçbir şey böyle aşırı arzulamıyorum.
Heyecanlanmıyorsun.
Aynen böyle aşırı hadi şu olsun da şunu yapayım falan olmuyorum.
Hmm.
Anladın? Hani olsa çok mutlu olurum ama olmasa da o kadar üzülmem ve hani olsa da o kadar çok hype'lanmam yani.
Heyecan yok. Olması olur. Şimdi aslında her şeye belki de bu şekilde bakmak gerekiyordur.
O yüzden de olgun, daha mesela daha az üzülüyorum falan ya da mesela evet.
İşte bu iyi bir şey bu arada. Evet, bu iyi bir şey. Sadece kötü yönü sana o kadar tatminiyet, o zevki vermemesi.
Evet.
Ama baktığında aslında her şey şey hani kontrolün sende olmadığını biliyorsun. Olsa güzel olur, olmasa da benim için hayırlısı demeyi şeyine erişmişsin, olgunluğuna. Bu güzel bir şey işte.
Evet.
Hani sizin sınavdan sonra girmeniz gereken psikoloji bu işte.
Evet bu arada. Ha, bak sınavdan sonrasını konuşabiliriz ama onu o zaman o zaman ben yokum.
Evet, ne olacak?
Ha, ben Muş'tayım o sırada.
Salak olacak. Seneye kuzeyde.
Bak şimdi.
Heyecan.
Sınavda sonra kalmak gerekiyor.
Evet.
Artık. Bir açıklansın yani.
Bitti gitti.
Tam kontrol etme. Ben kontrol etmiştim bu arada. Sen etmemiştin.
Ben etmemiştim.
Ben etmiştim. Orada iyi geldiği için zaten bir, bir mutluluk şey vardı. Kötü geçmiş olsa da kontrol etmek istiyorsanız edin, istemiyorsanız etmeyin.
Direkt rahat.
O çok şey bir şey değil. Ama bir sınavı bir kenara bırakıp o yorgunluğu bir atmak lazım yani. Bir dinlenme, yatmak yani rahat rahat takılmak.
Dinlenmek. Arkadaşlarınızla gezin, ailenizle zaman geçirin.
Açıklanana kadar en azından. Çünkü zaten açıklandıktan sonra o süreç tekrar başlıyor.
Heh.
Değerlendirmek lazım.
Eğer üzüleceksem de gerektiği zaman zaten üzüleceğim. Şu an üzülmeyeyim.
Heh, heh. Aynen.
Böyle iyi ihtimalle kafamda olsun ki sakin şeyini çevireyim.
Aynen. Ben iyi beklediğim için kontrol etmiştim.
İşte aynen. O zaman edersiniz zaten iyi geçerse ki inşallah iyi geçer hepiniz.
Aynen. Olmazsa da hayırlısıdır yani.
Buymuş dersiniz.
İlla bir şey, bir şey vardır onun da be.
Evet. Amin. Allah'ım inşallah kapanışa kadar yeter. Tam bu arada bayağı bir şeyden bahsettik. Artık kapanış vaktidir. Sena hep telefona bakıyor.
Ya bize attım ya. Allah Allah ya. Allah Allah ya.
Bez attım ya.
Bu arada Snap, şu an Snap'ten YouTube'a video geliyor yazdım.
Heh.
Snap'ten videoya gelenler yorum atsınlar.
<laughs> Yorum.
<laughs>
<laughs> Sena'nın evinden gelenler kendinizi belirtin. Ben...
Gecelerim yine görünüyor. Allah kahretsin.
<laughs> Ya kap kapat ya.
Ya kapat. <laughs>
<laughs> Bu arada karşımızdaki manzarayı, biz her videoda manzara gösteriyoruz bu arada. Şuna bakın. Köprü gözüküyor. Umarım görüyorsunuzdur. Böyle.
Köprü görmediler. Çok hızlı geçirdim bu arada.
Ha. Gördünüz mü?
Aa, uçurtma uçuruyorlar.
Aa, kim uçuruyor onu? Kendi başına uçuyor bu arada. Arkadaşlar görüyor musunuz?
Hayır bu arada. Bir şey değil mi? Tam uçurtma havası.
Tutan yok ki.
Tam uçurtma havası.
Değil mi? Çok güzel rüzgar var. Ama bizim uçurtmamız yok. And there is no light too. Tamam, şimdi videonun kapanışını çekiyoruz.
Kapanış.
Kapandı, bay bay.
İstiklal Marşı kapanış. Hiç sunum yapmış mıydın? Şey, sunuculuk yapmış mıydın? Ortaokulda falan.
on on beş kez.
Gerçekten.
Evet.
Tamam.
O sunucu olan kız bendim.
İstiklal Marşı kapanış. Hatırlıyor musun?
Kapanış.
Öyle bir şey var.
Evet. Bir de şey başta. Sevgili öğretmenler, sevgili değerli arkadaşlarım.
Ha, dur bak. Sayın Müdürüm, değerli öğretmenlerim, sevgili arkadaşlarım ve kıymetli misafirler. Bugün burada ha,
Bilmem ne bilmem ne iş yapmak için toplanmış bulunmaktayız. O sırada arkadan sövüyorlar böyle.
ha.
Ya hadi iş var.
Öncelikle günün anlam ve önemini anlatan konuşmasını yapmak üzere.
Önemli belir. Yapmak üzere on iki C'den.
<laughs> Hayır bak.
<laughs> Burcu Mayuk sahne.
Günün anlamı ve anlamı, anlamı.
Allah.
Anlamı baba.
Günün anlamı ve önemini yapmak için müdürü çağırıyorsun.
Hayır, anlam önemli belirten konuşmasını yapmak üzere.
Tamam, müdürümüz işte bla bla şeysine.
Müdürümüz Müdürümüz buzla doğal mineral suyu.
Cansu Turalı.
<laughs> Kürsüye davet ediyoruz.
Ürün yerleşimi bu arada.
Sonra reklam reklam.
<laughs> Evet, oluyor.
Neyse, çok boş yaptık.
Burcu'nun yeri yok. Kapatmamız lazım.
Evet, yerim yok arkadaşlar. O yüzden çok boş yapamıyoruz. Bak, sonuç olarak to sum up, to conclude.
In conclusion, everything into consideration.
Yes, everything into account ya da consideration.
Aynen.
Böyle arkadaşlar, genel olarak psikolojinizi falan iyi yönetirseniz ve branş denemelerine, genel denemelere ağırlık verirseniz bence çok güzel bir sona geçirsiniz ve süreci de çok güzel tamamlarsınız. That's it yani.
Evet.
Bu kadar.
Burcu'ya katılıyorum.
Evet Senacığım, başka eklemek istediğin bir şey var mı?
Hoşçakalın. Yok.
Yok. O zaman biz gidiyoruz. Ve bizim için bu hepte şans demeyi unutmayın.
Evet, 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 evet.
Lütfen geçmiş olalım video izlediğimizde bir daha.
Bak biz size tavsiye veriyoruz. Siz bize dua verin falan.
Siz de dua verin.
Evet, karşılıklı.
Dua edin değil. Dua verin bize, tamam mı?
<laughs> Verin.
<laughs> üç kilo dua verin.
<laughs>
Arkadaşlar boş yaplarımız bitti. Görüşürüz.